Merhaba, bugün Aykan Audi Adana'da yeni A5 Sportback ile karşınızdayız. Yeni neler var? Şimdi onları görelim. Yeni A5 deyince aklımıza ilk başta sport kelimesi gelir. Bu ön ızgarada da yeni A5'te vurgulanan öğelerle daha da belirtilenmiş. Şimdi ön ızgarada yeni kasaya ait bal peteği ızgaraları görüyoruz. Bu daha önce S serisinde kullanılan bir dekoratif öğeydi. Şimdi yeni Audi A5'te S-Line paketinde bu şekilde tasarıma sahip olan ön ızgara geliyor. Altında difüzörler içerisinde yine aynı tasarım öğelerini görebiliyoruz ve geniş çerçeveli bir difüzör havalandırma çerçevesi görüyoruz. Ortada gördüğünüz ön sis farı değil, bu radar sensörünün bir aparatıdır. Bu yeni tasarım A5'te standart olarak gelir. Asistan sistemler araçta yüklü ise bu radar sensörü aktif olarak çalışmaktadır. Ön ızgarada yine aynı şekilde yeni tasarım vurgusunda uç kısmına ait bir çizgi yer alır. Bu çizgi daha sportif görünmesi adına kaputla ızgara kısmında bir aralık belirtir. Farlara gelecek olursak yeni far tasarımda Matrix LED gündüz LED'leri şu an açık. Aracın ön uzun ve kısa farları LED far şeklinde. Bu şekilde de kayar sinyal dinamik LED'ler aracımızda standart olarak gelmektedir. A5 Sportback S-Line paketinde standart gelen 18 inçlik jant tasarımı 5 çift kol adıyla geçiyor. Arka kısmında yeni tasarlanan difüzör krom öğeleri fazlasıyla kullanılmış ve çift egzoz tasarımıyla yeni A5'in arka dinamiğini daha da sportifleştirmiş. Yeni far tasarımı kesik öğelerle oluşturulmuş bir kanat tasarımı verilmiş bir far grubu. Keza yine arka tarafta dinamik sinyaller, kayar sinyal formu bu araçta da kullanılıyor.
Yenilenen iç tasarımda göze çarpan standart olarak sunulmuş sanal kokpit sistemimiz, yani halk tabiriyle hayalet ekran standart olarak bu araçta kullanılıyor. Orta konsoldaki MMI ekranı yenilendi, dokunmatik sisteme geçildi ve ekran inci büyümüş şekilde bizim karşımıza çıkıyor. Navigasyon bu araçta opsiyonel sunulur. Standart olarak CarPlay uygulaması ve Android Auto uygulaması vardır. CarPlay uygulamasıyla navigasyon ve telefondaki olan bazı uygulamaları da araç ekranına yansıtmak mümkün. Kablosuz telefon şarjı kol dayamanın içinde yine standart olarak sunulur. Ve USB şarj ve USB'den müzik dinleme özelliği bu araçta da yenilenen, yeni eklenmiş özelliklerden bir tanesi. Tasarım olarak da gerçekten yeni tasarım dili yeni A5'ten çok çok konuşulacağı benziyor. Sizin de beğendiğinizi umuyor. Teşekkür ediyorum.